This is not meth.
Evet, merhaba hocam.
Merhabalar.
Bugün yeni bir Breaking Bad açıklama videosuyla buradayız. Geçen videoda konuşulmayan şeyler vardı. Çok istendi. Özellikle patlayıcılar konusunda.
Evet, yani bir videoya sığmıyor tabii. Breaking Bad bayağı konu da çok olduğu için. Sen videoda eksik kalan konular var. Onları özellikle patlayıcı, sonrasında pil var. Zehirlerden bir tanesi daha var. Onları konuşalım. Hangisinden başlayalım?
Cıva Fulminat'tan başlayalım bence.
Patlayıcılar.
Patlayıcılardan, evet. Patlayıcı zaten böyle bir yani böyle kimyayı böyle bir seçmenin bir şeyi gibi oluyor değil mi? Böyle kimya seven insanlar genelde böyle bir patlama, yanma. Bilmiyorum, ben küçüklükten beri sevdiğim için böyle yanma, patlama işleri cazip geliyor.
Aksiyon geliyor.
Breaking Bad'in birinci sezonunun son bölümü bayağı zaten ikonik bir sahne. Tuco'nun ofisine Walter White sanki biraz daha metamfetamin getirmişçesine giriyor. Adeta değil mi, bir sonunda bir racon kesme dediğimiz hareketi yapıyor ve o sahnenin sonunda şey diyebilir miyiz artık?
Heisenberg esintileri olmaya başlıyor.
Dönüşümünü görüyoruz. Şimdi sahnede tabii ne oluyor? Bir metamfetamin getirmiş gibi giriyor. Senden işte şu kadar alacağım var, işte hem Jesse'nin vermediğim parası, bir de Jesse'yi bayağı hastanelik ettiği için böyle bir manevi bir tazminat parası istiyor. Tuco da gülüyor tabii buraya. Yani sen tek başına geldin buraya, bir de benden parayı istiyorsun.
Hayırdır? Yani.
Ne ki yani sen ne kendini ne sanıyorsun gibi. Orada tabii bir metamfetaminden bir kristal alıp bir müsaade eder misin <laughs> gibi bir hareketle böyle alıp sonra yere atıp bir patlama gerçekleşiyor. Tabii bu sahnenin gerçekliği konusunda sonrasında da soruyor bu arada Tuco neydi o diye. Bu da bir tweak of chemistry, fulminating kürü diyor. Cıva fulminat olduğunu biliyoruz onun. Cıva fulminat da gerçekten çok kuvvetli bir patlayıcı. Bizim böyle primary explosive dediğimiz böyle şeye hassas. Darbeye, basınca hassas, kendiliğinden çok kolay patlayan bir patlayıcı. Ama orada tabii biraz gerçekçi olmayan nokta cıva fulminatın o kadar büyük kristaller halinde elde etmek pek mümkün değil. Evet, böyle bir küçük küçük kristaller mümkün ama o kadar iri kristal elde edilemiyor. Ama o kadar da çok da sorun değil tabii senaryoda.
Onu da zaten şeyle belirtmiş. Tweak of Chemistry diyor ya.
Hı hı.
Hani bir tutam kimya. İşte içine bir şeyler yaptım ben. Benim bir formülüm var gibi bir şey söylemek istemiş.
Tabii canım, yani öyle %100 kimya doğru bilgiyi çok da aramamak lazım ama hani doğrusunu konuşurken söyleyelim diyor. Yoksa bence gayet
Bu konuda kimyager olmadığı aşikar ki.
tabii. Ama bunun miktar olarak o kadar büyük bir cıva fulminat gerçekten öyle büyük bir patlamayı yapar mıyı Mythbusters'ın bir bölümünde test ediyorlar. O kadar küçük bir miktardaki şey patlatmıyor o kadar. Ama en sonunda o bütün o getirdiği bir torba yaklaşık 400-500 gram, yani bir pound gibiydi yanlış hatırlamıyorsam. O kadarını patlattıklarında cıva fulminatı gerçekten de bir o odanın böyle yerle bir olduğu bir sahne gerçekçiymiş. O kadar o da olur yani. Yani küçük değil de büyük hali patlayabilir.
Mythbusters'da da sanırım hocam böyle çok tehlikeli gördükleri için sanırım çok uzaktan yapıyorlar hepsini.
Bir evin içerisinde falan.
Tabii tabii, bir tane böyle bir maket insan üzerinde sanki işte bir düzenek hazırlıyorlar. Bir koyuyorlar bir mancınık sistemi gibi yere böyle fırlatıyor bu cıva fulminatı.
Bazen patlamıyor.
Evet, bir iki tanesinde böyle patlamıyor. Yere atıldığında patlamıyor. Üzerine sonra böyle bir çekiç gibi bir kuvvetli bir şeyle vurulduğunda patlıyor. Öyle bir düzenek değiştiriyorlar. Sonrasında evet, yani büyük bir yarım kilo kadar cıva fulminat o sahnedeki patlayıcıyı şey yapıyor. Bir darbeye karşı da hassas olduğu için biraz böyle cıva fulminat dolu bir kristal torba içerisinde içeriye girmesi de biraz tabii yani dayanıksız bir şey. Saatli bomba gibi, yani üzerinde patlayıcı olan bir yere üzerine aranacak bir halde girmiş oluyorsun. Bayağı riskli bir hareket gerçekten. Şey de yapabilirdi Tuco, bu kristali ben bir deneyeyim ya falan deyip böyle daha önceki sahnelerde değil mi?
Vurduğunda bir patlamayla karşılaşabilirdi.
Değil mi? <laughs> O bıçağı böyle <laughs> üstüne vurup <laughs> olsun, gene aynı amaca hizmet ederdi yani.
Böyle burnuna çekerken.
Aynı amaca hizmet edebilir. Daha burnuna çekemeden yani böyle bir kırayım diye bastığında. Sonrasında tabii işte Tuco işte yiğit adammışsın, mertmişsin, hakkını vermek lazım deyip parayı veriyor. Ve Walter White'ın sonra Tuco'nun ofisinden inip aşağıya. Tuco'nun ofisi diyorum bir de ya sanki böyle çok <laughs> şey bir <laughs>
Nizami bir yerde gibi.
çok böyle legal bir iş yapıyormuş gibi ama hani böyle masa var, böyle ofis gibi ya, böyle neredeyse şey, önünde böyle adı falan yazacak <laughs> şey, defter mefter var.
Legal bir yer gibi.
Uyuşturucu baronu için iyi bile aslında yani.
<laughs> Evet bayağı ofis gibi aslında. Neyse, arabaya inip orada o bir sinir boşalması yaşıyor. Walter White orada işte sonra o böyle bir orada o şeyi veriyor yönetmen hakikaten, o dönüşümü,
Bayağı keyif de alıyor.
Hı hı.
Aslında
İşleri
o şey,
Walter White
nereye gideceği?
o Heisenberg orada oluyor böyle.
ölüyor ve Heisenberg bu. Evet.
Ondan sonra gülmeye başlıyor.
Hocam ben de böyle bir şey yapsam o hazzı ben de alırım yani. Hani böyle bir şey.
Zaten son sezonda görüyoruz ya, hani olay para değil aslında, güçtü. Hani benim o gücü seviyor. Çünkü zaten bir yerden sonra para harcayamayacak kadar çok paraya sahip olduğu için anlamsız hale geliyor. Onun keyif aldığı şey aslında o güce sahip olmak. Ve o da onu hissediyor orada. Hani bilgisini kullandı, kimyasını kullandı ve o Tuco denen psikopat adama parasını geri aldı oradan. Hakikaten değişik bir haz olmalı yani.
Hocam çok kişisel bir soru olacak da. Peki siz niye böyle bir haz istemiyorsunuz? Böyle bir güç?
Bence onun biraz çocukluğuna inmek lazım. Biraz o ezmişler Walter'ı. Walter'ı, <laughs> Junior Walter diyeceğim ama çocuğuna dönecek. Belki biraz da onun ezik ezik bir karakteri var ya, böyle bir şirket, arkadaşlarıyla şirket kuruyor, sonra böyle bir aşk muhabbeti olduğu için ayrılıyor. Onu da hani sonraki sezonlarda anlıyoruz. Belki oradan gelen bir ezikliği var muhtemelen. Bana birisini hatırlattı bu civardan ama neyse.
Evet.
Girmeyelim. <laughs> Girmeyelim.
<laughs> Bak,
Çocukluğuna inmesi gereken başka birisi. Güç sarhoşu olan birisini anımsattı. Neyse.
bazı kişileri iki kişiyi anımsatmış olacak.
Olabilir.
Neyse.
Peki hocam, konuyu değiştirmeden şeyi sorsam. Gerçekten cıva fulminat orada dizide görüldüğü şekilde kristal yapıda olabilir mi? Çünkü yani sanki orada sırf mete benzesin diye böyle kozmetik bir şey yapmışlar gibi duruyor.
Evet. Sırf mete. Evet. Normalde çok daha böyle küçük kristaller, toz gibi, daha kristal, ufak ufak kristaller halinde. Öyle oradaki gibi büyük büyük böyle büyük kristaller halinde olmuyor.
Peki hocam sentezi basit mi cıva fulminatın?
Sentez çok basit, evet. Civayı, metal civayı nitrik asit içerisinde çözüyorsun. Civa nitrat oluyor. Sonra ona etanol ekliyorsun. Sonra böyle egzotermik bir reaksiyon başlıyor ve civa fulminat böyle kristal kristal dibinde oluşmaya başlıyor. Çöküyor. Süzüyorsun, o kadar. Yani aslında
Etanol stabilizer gibi bir şey mi böyle stabil hale mi getiriyor?
yok. Yani aslında civa fulminatta şey var. Fulminat dediğimiz şey OCN eksi iyonu. Karbon ve azot ve oksijen gerekiyor. O karbon ve oksijenin kaynağı etanol. Etanolün iki karbonundan bir tanesi bu şekilde. Nitrat, azot da şeyden geliyor, nitrattan geliyor, nitrik asitten geliyor. Böyle, böyle bir reaksiyonu var. Yani civa metalini al, nitrik asitle çöz, üstüne etil alkol. Böyle tarif veriyor gibi oldum ama kolay bir şey var, yöntemi var.
Durduk yere patlar o zaman. Yani yaptığımız zaman da böyle ilk yapıldığında
Yaptığınız zaman yani üzerine evet fiziksel bir darbe vurmadığınız müddetçe çok da böyle şey değil, o kadar da hassas değil. Bir de ıslakken genelde bu tür şeyler daha kararlı oluyor. Çoğu bu primary explosive'ler ıslakken kararlı oluyor. Kuruduğunda çok kararsız oluyor. Bununla ilgili de şey var mesela, amonyum triiyodür bileşiği var. O da çok korkunç, hassas. Darbeye karşı çok hassas. Onu da yapması çok kolay. Amonyakla sulu çözeltisine, amonyak sulu çözeltisine iyot ek katısı ekliyorsunuz. Biraz karıştıktan sonra süzüyorsunuz. O elde ettiğiniz katı süzüldükten sonra, kuruduktan sonra, süzüp kuruttuktan sonra böyle yani şey gibi değil yani, civa fulminat gibi değil. Üzerine böyle çekiçle falan vurmanıza gerek yok. Dokunsanız patlıyor. Ben bunun büyük hatasını yaptım bir kere. Laboratuvarda yapmıştık bunu bir keresinde, şey böyle kurudu mu acaba diye. <laughs> Kurudu mu acaba diye şöyle bir bagetle dokunma gafletinde bulundum. Patladı yani, kurumuş. <laughs> Ve yok yani parça etkisi oluşmuyor.
büyük zarar veriyor mu yoksa?
Sonuçta açık havada bir şeyin patlaması ses yapıyor. Çok yoğun bir ses yapıyor. O kadar küçük miktardaki şey etrafa büyük bir dalga, basınç dalgası oluşturmuyor. Ama kulaklar çok kötü zonkluyor yani.
O yüzden evde denemeyiniz diyelim.
Evde denemeyin, evet. Yani küçük küçük miktarlarda böyle çatapat gibi oluyor zaten. Böyle pat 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 diye patlatıyorsunuz ama böyle sanki böyle bir kapak, su şişesinin kapağı kadar ki bir miktar içerisinde ses bayağı yoğun patlıyor. Sesi bayağı yüksek oluyor.
Benim Suriyeli bir arkadaşım vardı hocam. Arkadaşım da değil de böyle bir tanıdığım, hani çok şey samimi değildik, bana bomba yapmayı göstermişti. Ben de çok küçüktüm o zaman.
Neyden yapıyordu?
Tuz ruhundan.
Tuz ruhu başka.
Tuz ruhu ne bileyim bir şey işte içine bir metal atıyor da bir yere sıkıştırıyor da sonra aynen sonra bomb.
Bir şeyler daha mı? Ha, hidrojen gazı oluşturuyordur. Tamam, tuz ruhu Bu şey gaz oluşturup bunu küçük bir hacime sıkıştırıp etrafa genleşmesini sağlıyor. Patlama dediğim şey zaten böyle çok küçük bir hacimdeki bir molekülün hızlı bir şekilde parçalanıp çok fazla mol sayıda gaz oluşturmasıyla yapılabiliyor. Bu da basıncı arttırıyor. Yani siz hem böyle küçük, küçük bir katı, hacmi çok küçük, parçalandığında, bozulduğunda çok büyük miktarda gaz oluşturuyorsa bu etrafa yüksek bir basınç yapar, bu patlar. Ama sen bunu açıkta yaparsan, küçük bir miktarsa bu basınç fazla bir etki yapmaz. Etrafa bir tesir oluşturmaz yani parçacık etkisi yapmaz. Büyük miktar lazım. İşte cıva fulminatta o yarım kilonun öyle bir etki yapması da ondan yani. O çok büyük bir miktar. Ya onun oluşturduğu basınç bütün odayı şey yapabiliyor. Fiziksel zarar verebiliyor.
Ama nasılsa Walter'ın sadece bir burnu kanadı orada. <laughs> O da mahvoldu. Walter'ın burnu kanadı.
Evet.
O kadar da olur herhalde.
Olur olur o kadar. Esas bir de patlama sahnesi olmasa da metilamin çalarken kullandıkları bir şey var.
Kilidi yakıp metilamini çalmak için yaptıkları bir kimyasal var değil mi?
Hmm. Evet, evet.
Böyle çocukların çizim oyuncaklarından böyle kırıp kırıp alıp termitti sanırım hocam.
Hatırlıyor musunuz onu? Evet. Ne alıyorlar? Hatırlıyor musun oradaki? Termit yapıyorlar. O çizim oyuncakta ne alıyorlardı? Oradaki şey neydi? Hangi kimyasaldı?
Emin değilim. Hatırlayamıyorum. Nasıl
Demir oksit.
Demir o.
Aa şey demir.
Magnetit. Magnetit Fe3O4.
Ha o zaten çizimi sağlıyordu.
Çizimde evet o bir mıknatısla böyle sonra böyle siliyorsun.
Mıknatısla birlikte.
Onun içerisindeki magnetiti alıyor. Demir 3, demir 2 oksit 3 oksitin karışımı olan Fe3O4'ü alıyor. Alüminyum tozuyla karıştırıyor. Ve bu iki karışım aslında böyle yüzyıllarca beklese hiçbir şey olmaz. Ama yeterli aktivasyon enerjisi verildiğinde, ki yeterli aktivasyon enerjisi de bayağı yüksek bu arada, böyle bir %1000 dereceye yakın bir sıcaklığa çıkmak gerekiyor. Başladığında alüminyum oksit oluyor, demir metaline dönüşüyor. Yani alüminyum yükseltgeniyor, demir indirgeniyor ve o kadar egzotermik bir tepkime ki o reaksiyon sonucu, bu tepkime sonucu çıkan demir, oluşan demir sıvı oluyor. Eriyik halde oluyor. Bunu da zaten işte metilamin çalarken o kilidi kırmak için, kilidi eritmek için kullanıyorlar. Ve o yüzlerinde o komik kar <laughs> maskeleriyle <laughs> bu sonrasında hani bir sahne var ya, DEA agent'ı, ajanı Hank, ismini.
Hank'in bunlarla dalga geçtiği bir sahne.
Sonrasında kamera görüntülerini izliyor. Bunlar <laughs> bayağı profesyonelmiş falan diyor. Sonra metilamin çalıyor deyince aa P2P işte old school, eski usul birileri bunu yapmaya başlamış diyor. Bayağı eğleniyorlar. Bunlar
Halbuki bacanağını izliyor.
<laughs>
<laughs> Hiçbir fikri yok ama.
evet zaten orada aslında çok güzel tarif ediyor. Hani şey gibi. Bunların böyle hani kimyası çok iyi. Yani kimyayı biliyorlar ama şeyi bilmiyorlar galiba diyor hani.
Sokak bilgisi az bunların.
Sokak bilgisi az. Böyle varili hani yuvarlasanıza bunu. <laughs> Bu varil. <laughs> Bunlar taşımaya çalışıyor.
Normal.
Öncesinde hatta Walter White anlatıyor. Bunu diyor hani İkinci Dünya Savaşı'nda Alman tanklarına hani Yüzlerce binlerce bomba atılsa tankta hiçbir hasar vermese de bir tane asker gönderip bu termit karışımını tankın yüzeyinde yakmanız durumunda tankı eritmek, işte bozmak, bir şekilde onu hasar vermek mümkün oluyor. Yani hakikaten bombayla, patlayıcıyla bir şey yapamayacağınız kadar kalın demiri çok yüksek sıcaklıkta bir demir oluşturduğu için ve yüksek egzotermik bir reaksiyon olduğu için eritmesi mümkün. Kilidi de o şekilde açıyorlar gibi bir sahne var termiti anlattığı.
Bir de çok sesli falan da değil yöntem.
Değil, ben yaptım. Çok yaptım. Hani böyle yani başlatması çok zor gerçekten. Onlar böyle bir şey kullanıyordu. Büyük bir pürmüz kullanıyorlardı. Hakikaten yüksek bir enerji gerekiyor. Başlatmak için değişik yöntemler var. İşte potasyum klorat, sülfürik asit, şeker karışımı ile egzotermik bir reaksiyon yapıp oradan çıkan enerjiyi termiti başlatmak için kullanabiliyorsunuz. Ya da permanganata şey ekleyip, etil alkol ekleyip yine bir başka bir egzotermik tepkimeyle yapmanız mümkün. Ya da işte magnezyum şerit yakıp oradaki çıkan enerjiyi buna transfer edip reaksiyonu başlatmak mümkün gibi gibi bir sürü, orada da işte pürmüzle de mümkün. Yani başlatması çok zor ama bir başladığımda da ortalığın bayağı şenlendiği, etrafa böyle sanki demir çelik fabrikasında kıvılcımları etrafa fırlıyormuş gibi bir görüntü oluşturuyor. Keyifli bir reaksiyon gerçekten.
Hocam şimdi bombaları konuştuk.
Evet.
Eğlenceliydi ama bir de merak ettiğimiz konu Brock'un zehirlenmesi. Walter'ın böyle iyice şeytanlaşıp hem manipüle etmek için.
Evet, manipüle etmek için sanki böyle evet, Ricin'le zehirlemiş gibi bir algı oluyordu. Daha doğrusu öyle anlaşılıyordu bütün o şeylerden. Hatta Jesse de işte bu şekilde söylüyordu. Ama sonrasında son bir sahnede Walt'ın arka bahçesinde, evinin arka bahçesinde bir masanın üzerinde bir saksıyı görüyoruz. Saksıda da Lily of the Valley, işte inci çiçeği görüyoruz. İnci çiçeği de gerçekten çok geçmiş yıllardan beri, böyle orta çağdan beri bilinen, zehirli olduğu bilinen bir çiçek. Çiçeğin böyle meyvesi, kendisi, yaprağı, her şeyi zehirli. Orada tabii hangi şeyini kullandığı bilmiyoruz ama Brock'u zehirlerken Walt'ın o sahneden şeyi anlıyoruz. Bu inci çiçeğini kullanmış. Bu inci çiçeğin içerisinde de böyle kardiyak glikozitler denen, kalp, yani kardiyak glikozitleri diyeyim, bir grup bir kimyasal bir bileşik var. Bunlar kalp ritmini bozuyor. Onun dışında böyle kusma, ishal, klasik böyle o bir takım zehirlenme belirtileri gösterme etkisi var. Biraz Ricin'e benziyor gerçekten şeylere, zehirlenme belirtileri. Ama daha çok kalp ritmini bozuyor ve o şekilde az miktarı gerçekten yani zehirliyor, çok miktarda öldürüyor. Şimdi az çok neye göre diyeceksiniz ama tabii artık tohumuna bağlı veya neresini yediğinize bağlı. Çünkü en çok mesela kökünde var bu zehirli olan madde ama kimse zaten yanlışlıkla kökünü yemez. En çok zehirlenmeler çocuklar böyle onun böyle meyveleri küçük küçük böyle kırmızı kırmızı sanki işte kirazımsı tatlı bir şeymiş gibi gözüküyor. En çok zehirlenmeler oradan kaynaklı oluyor. Çok ölümcül değil gerçekten. Orada seçim de çok güzel gerçekten. Mesela Ricin çok zehirli, çok ölümcül. Ama Lily of the Valley, yani işte bu inci çiçeğinin şeyi, hani az miktarda birkaç tane tohumu, meyvesini yesen hani böyle kusturuyor, işte şey yapıyor, kalp ritmini bozuyor falan ama öldürmüyor. Güzel bir tercih. Walt'ın Tercih.
Niş bir tercih.
Niş bir tercih. Niş ama doğru bir tercih. Yani ben de yapsam, <laughs> bana da böyle bir şey lazım olsa, <laughs> diyelim ki birini manipüle etmem lazım, işte bir zehirlenmiş falan. Tercih edeceğim bu olur.
Her yerde var Türkiye'de sanırım.
Türkiye'de yani çiçekçilerde çok rahat bulursunuz, alırsınız, kullanılıyor. Doğal olarak Türkiye'de yetişmiyor. Doğal olarak Avrupa'da yetişiyor ama
İç Anadolu'da da böyle küçük küçük meyveleri olan ağaçlar var. Ben onları sanmıyorum.
bu ağaç değil ama bu böyle şey, saksı şeyi bu çiçeği.
İşte bitki gibi, ağaç değil.
Park bahçelere çok sık dikiliyor bu ara.
Doğal olarak yetişmiyor. Doğal olarak yetişmiyor. Evet, parklarda, bahçelerde. Ricin de aynı öyle zaten. Hint yağı bitkisi de öyle. Parklarda, bahçelerde böyle ağaç, süs ağacı olarak kullanılıyor. Bu da öyle. Hani böyle çiçekçilere gitseniz alırsınız. Şeylerde çok kullanılıyor. Avrupa'da böyle düğün çiçeği olarak çok kullanılıyor. Çiçeği falan çok güzel.
Görüntüye de aldanmamak gerekiyor.
İşte her güzelliğin arkasında bir zehir. <laughs> Olmadı, bir yere bağlayamadım.
Hocam kalp ritmini bozuyor dediniz bu kardiyak glikozitler.
Glikozitlerle. Evet.
Neden? Ne yapıyor tam olarak vücutta?
Aslında bu kalp ritminin de sodyum potasyum dengesi çok önemli. Sodyum potasyum dengesini sağlayan bir enzim var. Onu durduruyor, engelliyor. Öyle olunca kalp ritmi bozuluyor. O sodyum potasyum dengesi de şöyle önemli. Mesela normalde bir insana siz tuzlu su enjekte etseniz hiçbir şey olmaz. Yani sodyum klorlu su enjekte etseniz hiçbir şey olmaz. Ama belli bir derişimdeki potasyum klorür çözeltisini enjekte ederseniz ki yani potasyum klorür yani ne dersiniz, zehirli bir şey demezsiniz. Yani yesen falan hiçbir şey olmaz ama belli bir derişimdeki potasyum klorür kalp ritmini bozup ölüme sebebiyet veriyor. Zaten o sebeple Amerika'da özellikle bu ilaçla ne deniyor ona?
Hmm.
İdam. Amerika'da özellikle ilaçla idamda kullanılanlardan bir tanesi potasyum klorür.
Bunu böyle mi yapıyorlar? Hocam sodyum klorürü böyle damardan alsak, klorür fazla yani böyle dengede doz
Onun yani sonuçta her şey zehirli. Önemli olan dozuna girdiği zaman zaten sodyum klorür çok yüksek derişimde verirsen o da belli bir şekilde toksik etki gösterecek ama böyle hızlı bir şekilde ölüme sebebiyet vermek için potasyum klorür ideal. Yani hatta zaten böyle bir hani arada bazen bana bazı öğrenciler soruyor hocam böyle zehirlerden falan bahsettikten sonra yok işte şöyle bir zehir var, böyle bir zehir var ama işte otopside anlaşılıyor, şöyle anlaşılıyor falan. Peki hocam yani böyle yok mu böyle mükemmel cinayet yöntemi diye en yakını olarak yani potasyum klorür çözeltisi enjekte ettiğiniz zaman hiçbir şekilde otopside çıkmayacak bir şey bu.
böyle herhalde arkadan falan yanaşmak gerekiyor bunun için.
Tabii yani tabii sonuçta bir iğne izi olacak illa bir yani mükemmele yakın diyeyim yani mükemmel olmasa da bir yöntem bu potasyum klorür ve Amerika'da işte dediğim gibi idam cezalarında kullanılan yöntemlerden bir tanesi.
Tak. Hı hı.
Üç şey enjekte ediyorlar. Bunlardan bir tanesi potasyum klorür.
Diğerleri.
Diğer ikisi ne
Kalp
<laughs> Diğer ikisi
hocam?
<laughs> şey, <laughs> yem şeyiydi bu. <laughs> Yem bilgisiydi.
Ya şimdi tabii ki bana lazım değil ama hocam bilmek isteyen arkadaşlar olur.
Sizden gelsin bize.
Diğer ikisi ne acaba diye merak ettim.
Diğer ikisi de şöyle aslında birini biliyorsunuzdur.
Veya duymuşsunuzdur. Ölümlü Dünyayı izlediyseniz orada bu konuşturmak için, doğruyu söyletmek için bir ilaç veriyorlar.
O aslında öldürmek için de mi kullanılıyor?
Onun yüksek dozunu şöyle sakinleştirmek için böyle bir gevşetiyor. Böyle en azından fazla bir şey hissetmemeye başlıyor idam mahkumu. Sonrasında potasyum klorür veriyorlar. Ölümlü Dünya'da bir doğruluk serumu diye bir şey var, sodyum pentotal diye. Aslında işte bu az miktarda verildiğinde insanlarda böyle bir beyindeki belli bir noktayı kapatıp insanların böyle yalan söylemesini engelliyor. Ama nasıl?
Fake gibi geldi bana.
Rahatlatıcı ve
Rahatlatıcı, gevşetici etkisi de var.
Alkol gibi. O zaman.
Alkol gibi, yani işte bir gevşetiyor insanları. İşte bu ölüm idam mahkumlarına da bundan biraz daha yüksek dozda veriliyor. Bu da böyle bir gevşet, ya kendinden geçiriyor. Yani böyle bayıltıyor gibi diyelim. Yani tam bayıltma da değil, hani hala şey canlı. Yani öyle bir etkisi var.
Mayıştırıyor.
Mayıştırıyor diyelim. Bilincini kapatıyor. Böyle bilinç şey yapıyor. Böyle bilinçsiz bir hale sokuyor. Tabii bu eskiden böyle sorgularda böyle kullanılmak istenmiş bu sodyum pentotal. Doğruluk serumu olarak insanlara böyle şey yapmak için ama sonradan şeyi fark ediyorlar. Bunun böyle aslında kendisinin yapmadığı şeyleri de uyduraraktan sanki böyle etkilenip yapmış gibi anlattığı bu ortaya çıkıyor. Yani gerçekten bir yalan söylemeyi engellediği doğru ama söylediği şeylerin hepsi %100 doğru olmak zorunda değil.
Hmm.
Yani hayali şeyler de söyletebiliyor. O yüzden saklanıyor, kullanılmıyor. Bir dönem böyle bir düşünülüyor, kullanılıyor ama sonra artık şu an kullanılmıyor böyle bir şey.
Hocam en son piller kaldı. Pil konusunda bir sonraki videoya ayıralım.
Evet.
Orada konuşalım.
Evet, o bir karavanda çölün ortasında akülerin bitip de sonrasında bir yaşam mücadelesi, bir hayat sorgulamasından sonra bir pil yapma sahnesi var. O da onu evet konuşmamız lazım ama derseniz onu bir sonraki videoda dediğin gibi şey yapalım. Hem bu biraz elektrikli arabalara da bir konuşuruz, oradaki pil konusunu, yine oradaki kimyasını öyle birleştirelim. Artık Breaking Bad bitmedi yine ikinci videoda ama Breaking Bad bitmez kalbimizde.
Evet. O zaman teşekkür ediyoruz.
çok teşekkürler hocam.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun gençler.
Tekrardan görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz.